Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Gaming Trans. Bugün sizlerle Assassin's Creed ikiye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hikaye modu Gaming Trans. <clears throat> Birazcık hastayım, boğazlarım falan ağrıyor. Ne diyor bu ya? Bunlara girmek için gözden geçirme D N A klasörüne gir. Allah Allah. Neyse hemen ses kısalım. Şu yukarıdaki F P S gösterisi ne? Ha, bir programı açık e, tutmuşum. Unutmuşum arkadaşlar. Hemen geleceğim. Kaydı durdurup hemen geliyorum. Geldim. Hemen sesleri ay- ayarlayalım. <coughs> İnsan ses düzeyi. Müzik ses düzeyi beş. Alt yazı gösterimi açık. Kanı açık mı mıydı? Evet, açık değil. Tamam. Şimdi bu adamla konuşalım bakalım.
When I was six years old, I fell into the Arno. I soon found myself drifting down and into darkness, certain my life was at an end. Instead, I woke to the sound of my mother weeping. At her side stood a stranger, soaking and smiling at me. My mother explained that he had saved me, and so began a long and prosperous relationship between two families, yours and mine. I am sorry I could not save your father and brothers.
You have nothing to apologize for. I believe Jacopo de Pazzi played a part in their deaths. The attack on you as well. I need to find him.
That coward fled before we could arrest him.
Have you any leads?
No, they've hidden themselves well.
They?
Jacopo was not the only conspirator to escape.
If they work with Jacopo, they were surely involved in the plot against my family as well. Give me their names.
Antonio Maffei, Archbishop Francesco Salviati, Stefano da Bagnone, and Bernardo Baroncelli.
Ne uzun ismi var adamın ya.
Bene. I will go and see my uncle. He has men stationed in the countryside.
Wait, before you go.
A codex page.
I took it from the files of Francesco de Pazzi, seeing as he clearly no longer needs it. I've always had an interest in things of antiquity, as did your father.
It is meaningful to me as well.
Then consider it a gift. Che il Signore ci protegga.
Güzel bir kodeks sayfası daha bulduk. Bunu Leonardo'ya mı götüre-, götüreceğim? Leonardo'nun evini gösteriyor herhalde. Leonardo'ya götüreceğiz. Bir bakalım. Dövüş e, et-, etkinlikleri açıldı.
We must have il cacasangue.
Kurye görevi açıldı mı? <laughs> Kurye görevi. Suikast kotaları açıldı. Hemen gidelim şu göreve. Leonardo'ya gideceğiz büyük bir ihtimal. Çünkü kodeks sayfalarını bulduğunda bana getir demişti. Bakalım. Aa, o, o, o. Hemen şuradan demirciden bir kılıç falan alalım. Kılıç almak istiyorum birazcık. Şuradan atlayalım şöyle.
We pride ourselves on delivering.
Tamir et. E, tamir edelim o zaman ya. Zırhlar hasar oluyordu çünkü. Neyse. Geri yapalım da taba bastım yanlışlıkla ya.
Please come back anytime.
Bir daha girelim şuraya. Ezio ne yapıyorsun ya? Hadi. Silahlar. Hasar. Hız saptırma. Hasar iki. Hız dört. Saptırma. Çekişler çok kötü oluyor. Ee, bir kendi şeyime bakmak istiyorum.
Indeed, well, so long.
Kendi kılıcıma. Nereden bakacağız? Hmm. Şuradan bakıyorduk herhalde. Silahlar olacaktı burada. Yerde silahlar olacaktı. Neyse kendi kim Q'dan. Neyse alalım, o silah güzele benziyor. Şu güzele benziyor. Kaptanın kılıcı mı daha iyi bu mu? İkisi de aynı, bu beş bin iki yüz, bu da beş bin iki yüz. Bunu alıyorum. Aldım.
Till next time. Arrivederci, messere.
Bakalım silahımız gelmiş. Güzel. Nasıl koyacağım bunu geri? Ha, space dedim, pardon. Ben bu oyunu unutmuşum ya. Bir gün oynamadım diye. Nasıl unuttum?
Well, aren't you special? Really special.
Ha tamam, hemen gidelim şu göreve.
Do I know you, Messere? Isn't that
Bugün oynamadım diye bayağı unutmuşum ya. Neyse çıkalım. <coughs> Hop hop.
Ezio Torre. Oy. Ya üf, çok kasıyor. Grafikleri düşürmek de istemiyorum. Buradan ha, şuraya atlarız. Hop. Of be. Of, zor, son anda tuttum valla. İşte basmasaydım hayatımız kayıyordu. Hop. Ah, görmedim onu. Ama neyse, canımız gitmedi. Ha evet, Leonardo'ya götürecekmişiz.
Ezio, thank God you're all right. This madness with the Medici and the Pazzi, is this why you pursued Francesco?
Not exactly.
Well, whatever your reasons, the city's safe again thanks to you. Now tell me, how may I be of service? Ah, another page. Aha, it's a similar cipher to the last one. This won't take long. Interesting. Hmm. Indeed. I see. It's another blade design for delivering poison.
Can you build it?
See, it won't take very long. I just need to find a way to hollow out the blade without sacrificing the...
<laughs> It's all right, Leonardo. Just do what you need to do.
Hmm, zehirli mi bıçağımız olacak şimdi?
All done. I filled your blade with a bit of poison to start with. Should you run out, just visit a doctor.
Poison? From a doctor?
In high enough doses, that which cures can kill.
I am in your debt once more, my friend.
Anytime, Ezio. Anytime.
Şimdi <clears throat> hemen doktora gidelim bakalım. Valla ben arkadaşlar kusura bakmayın ama grafikleri biraz düşüreceğim ya. Buradan değil de. Yani dayanamayacak kadar oldum artık. Şunu da şöyle bir, şöyle bir üç yapalım. Yansıma kalitesini düşük yapalım. Tamam. Tamam, böyle de kasmaz inşallah. Çözünürlükleri düşürmek istemiyorum. Zaten oyun bayağı eski yani, çözünürlükleri kötü, iyicene kötü olmasından hoşlanmam. Hop hop. Oh be, böyle iyi. Nasıl kasıyordu eskiden? Silah seçimine girmek için bilmem ne tuşuna bas. İki tuşu herhalde. Evet. O ikili bıçağımız geldi. İkili Hidden Blade. Ne diyor? Villanın kasasında altı yüz doksan F var. Altın herhalde. Allah Allah.
Hala kasıyor. Öf, anlamış değilim şu oyunu. Kasmıyordu eskiden ama. Allah Allah. Hop. İyi tutunduk. Hoppa. Tamam. Ya nereye gideceğiz biz? Çok uzak. Öf, yine kasıyor. Seçenekler. Grafikler, çözünürlükler. Vallahi bir düşük yapacağım ben artık. Hani dayanamıyorum. Oldu değil mi? Bir bakalım olmuş mu? Olmamış. Seç diyeceğiz o zaman, ne diyeceğiz? Tamam. Tamam işte geri. Ee, arkadaşlar <laughs> e, grafikleri ayarlayınca oyundan attı. Zaten e, bayağı bir on dakika falan olmuştu. on dakika falan olmuştu zaten. E, kaydı bitirecektim zaten grafikleri ayarlayıp oyundan attı. Şimdi bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Ee, seriyi beğeniyorsanız likelamayı unutmayın ve en önemlisi kanala subscribe olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Biraz kötü bir bölüm oldu biliyorum. Fail'larla dolu bir bölüm oldu. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.